Terazi burcu 23 Eylül ile 22 Ekim tarihleri arasında doğan kişilere denir. Astrolojiye göre burçlar, kişilerin doğum tarihlerine göre belirlenen 12 burç grubundan biridir. Teraziler genellikle sosyal ve arkadaş canlısıdır, İlişkiler kurmaktan keyif alırlar ve etrafındaki insanlarla iyi geçinmeye önem verirler. Estetik ve güzellikle ilgilenirler, sanata ve estetik değerlere önem verirler. Sosyal ve iletişimsel, teraziler, sosyal ve arkadaş canlısıdır. İnsanlarla etkileşim kurmaktan keyif alırlar ve sosyal ortamlarda kendilerini rahat hissederler. Adil ve dengeli, teraziler, adalet duygusu yüksek olan kişilerdir. Adil olmaya ve herkesin görüşlerini dikkate alarak dengeli kararlar vermeye önem verirler. İlişki odaklı, teraziler, ilişkilere büyük önem verirler ve etrafındaki insanlarla iyi ilişkiler kurmaya çalışırlar. Uyumlu bir ortam yaratmaya çalışırlar ve çatışmalardan kaçınmaya çalışırlar. Zarif ve estetik. Teraziler estetik değerlere önem verirler. Güzel sanatlara ilgi duyabilirler ve güzellikle çevrelenmekten hoşlanırlar. Kendi tarzlarına ve görünüşlerine dikkat ederler. Kararsızlık. Teraziler, karar vermekte zorlanabilirler. Çünkü her açıdan objektif olmaya çalışırlar ve herkesin memnuniyetini sağlamak isterler. Bu nedenle seçim yapmakta güçlük çekebilirler. Ancak kararsızlık ve tereddüt yaşama eğilimi de olabilir. Karar vermede zorlanabilirler ve zaman zaman dengesizlik hissi yaşayabilirler. Ortaklıklara meyilli, teraziler, yakın ilişkilerde ve işbirliklerinde başarılı olabilirler. Ortaklıklardan keyif alırlar ve birlikte çalışma yeteneklerine sahiptirler. Terazi burcu, diğer burçlarla olan etkileşimleri ve diğer gezegenlerin konumlarına bağlı olarak farklılık gösterebilir. Doğum haritası analiziyle daha detaylı ve kişiye özel bilgiler elde etmek mümkündür. Tabii ki burçlar sadece bir eğlence ve genel bakış açısı sunarlar. Gerçek hayattaki kişilikler oldukça karmaşık ve birden çok etkene bağlıdır. Astrolojiye inanıp inanmamak kişisel tercihler arasındadır.